Budama işlemini bitirmek üzereyim arkadaşlar. Burada çok önemli bir ayrıntıyı hatırlatmak istiyorum. Şu şekilde ağacın yan dallarında ve uç kısımda şöyle kavislenerek gelen sürgünler meyve sürgünleridir. Şu şekilde yukarıya doğru dik dik büyüyenler de uzama sürgünleridir arkadaşlar. İnce ara çalışması yaparken buna dikkat ederseniz veriminiz artar. Yani ince ara yapılırken şu dal kesilirken şuradan bunu aldığımızda yukarıya doğru giden sürgüne gidecek olan besin, enerji aşağıdaki meyve sürgünlerine gidecek ve böylece meyve tutum oranımız artacak arkadaşlar. Dediğim gibi şu dalı takip ediyorum. Uçtakiler meyve sürgünleri, yukarıya doğru gidecek olanlar büyüme sürgünleri, uzama sürgünleri. Onun için bu uzama sürgünlerinden vazgeçiyorum ve bitkimi meyveye doğru yönlendirmiş oluyorum arkadaşlar. Ve budamayı tamamladık arkadaşlar. Şöyle budanmayan ağaçlarım tabii ki var. Benim örnek çalışmam bitti. Burada az önceki halini görüyorsunuz. Videonun başındaki halini hatırlıyorsunuz. Bu da şimdiki hali.